Şimdi subtalamusa bakalım. Subtalamus demin de söylediğim gibi bir bazal çekirdek gibi hareket eder. Dolayısıyla kas aktivitesiyle koordinasyonla bir ilişkisi var. Bulunduğu bölge böyle mezensefalonun sanki yukarıya doğru yaptığı bir çıkıntı gibi. Lezyonlarında karşı tarafta kas aktivitesi bozulur ve hastada hemibalismus görülür. Arkadaşlar hemibalismus ve kore birbirine benzeyen iki tane e, bulgudur. Hemibalismus da daha çok e, proksimal e, ekstremitelerde istemsiz hareketler görülür. Yani sanki gövdenin ve proksimal taraftaki işte e, yani işte kola kadarki kısmı e, hastanın istemsizce hareket ederken Kore'de dans edermişçesine, elektrik çarpar çarpmışçasına e, ekstremitelerin uç bölümleri, distal bölümlerinin hareket ettiğini biliyoruz. İşte hemibalismusla Kore'nin farkı budur. Nükleus subthalamicus hasarlarında özellikle hemibalismus gözlenir.